Evet. Balığımızı aldık. Mücadeleye başladık. Çekiyoruz. Arkadaşımız acemi şansı diyor. Kendisinden umutlu değil ama balık onu seçti. Nasıl böyle keyifli değil mi?
Çok.
Öyle boş boş dolaşınca bir keyfi olmuyor. Tahmini alayım ben de madem öyle.
Ya ben de artık yazılı Orkinos diyorum.
Yok artık.
Kilo tahmini soruyor.
Ha kilo kilo.
Kilo.
Kilo kilo kilo.
Bence de dört kilo civarıdır.
Hadi dört, ben de dört istiyorum.
Daha da
Kopyayı aldım diyorsun.
<laughs>
aldım.
<laughs>
Yok, daha da ağır bir şey hissetmiyorum şahsen ama belki o hissiyat nasıl fark ediliyor onu da bilmiyorum.
Evet. Gelince zaten anlayacağız. Biz dört deriz iki gelir. iki deriz beş gelir. Yani ilk başta çünkü bayağı güzel bastı.
Değil mi?
Yani şeyi düşünerek ben dört dedim. Burada şu an çok rekabet olduğu için çok koşturuyorlar.
Hmm.
Yorgunlar. O yüzden biraz kolay oluyor her şey. Yani mücadele kolay oluyor. Bir de tabii şeyi öğreniyoruz değil mi? Balık bırak alsın, kalamayı boşaltsın gitsin, yorulsun.
Aynen. Evet evet.
Sonra biz çekeriz.
Şu an onu öğrendim.
Yani balığa direnmeye çalışmanın hiç anlamı yok.
Kesinlikle.
Görünme.
Evet, renk verdi. Büyük
Ne oluyor?
geldi zaten. Şimdi ama biraz riskli.
Ha geldi. E, tutayım mı?
Ee, sen çek istersen burayı. Ben tutayım, sen çek. Yer değiştirin.
Geç.
Ee, oturarak yaparsan daha iyi. Sen de oturabilirsen. Tamam, çekebilirsin.
Şeyin oltayı.
Ee, basarsa bırak, oldu mu? Direnme.
Telefonu alayım istiyorsanız ben.
Yok.
Uuu aynen yazılı Orkinos.
Kuyruğundan tutarak alacağız. Acele etme, panik yapma. Otur istersen daha iyi. Evet, zaten bitmiş. Kaldırma. Kuyruğundan tut.
Kuyruğuna.
Kuyruğundan tut.
Abi
Kaldırırsan şey yapar. Ya da sen tut, ben alayım.
siz alın.
Tamam, ben alıyorum.
Dur
Telefonu alayım.
Bırak o zaman.
dur aldım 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 aldım.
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 Tamam.
Hop tamam.
Farklı duygular içerisindeyim şu an. Gerçekten. Kendimi onun yerine de koyuyorum ama.
Evet, bu kadar büyük balık bekliyor muydun?
Evet. Yok, hayır, beklemiyorum. Her şeyin bir ilki varmış. Bunu da yaşamış olduk daha iyi sayenizde.
Evet.
Ben de.
Yani bu kadar büyük balığa göre kolay geldi değil mi?
Evet. Ama yani sizin verdiğiniz taktikler sayesinde ben olsam <laughs> tek başıma hayatta bunu alamam.
Yorgun oluyorlar işte, koşturuyorlar. Ya ta- büyük balıkta bu tür şeyler var. Ya bunlar ancak işte dediğim gibi eğitimle belli bir yere geliniyor.
Evet.
Yoksa hata yapa yapa öğreniyorsun.
Kesinlikle.
Evet, tebrikler.
Sağ olun.
Bravo Nadir.
Teşekkür ederiz.